Benim adım Halil Kartal. Bugünkü videomuzda Polat'a kışkırtma videosu yapacağız. Yanımda Nurullah Kartal var.
Evet arkadaşlar, Polat'a mouse'dan diyeceğiz ki ufaktan bir işlek ama mouse'dan İşlek değil, kışkırtma.
Aynen. Aynen.
Büyük bir kışkırtma geliyor. Manyak bir video olacak arkadaşlar.
İzlemede kalın. Aynen, izlemede kalın.
Arkadaşlar aşağı linkten de benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aynen, abone olup ve like atmayı unutmayın.
Ben de çok ben de çok <laughs> ben de çok değişik içerikler var arkadaşlar.
İyi seyirler.
Hepinizi seviyoruz.
Biz biz sana kışkırtma videosu yapacaktık şimdik.
Bana.
Ama ben <laughs> aynen ben seninle derdim olmadığı için ben Polat'ı kışı Ahmet kışkırtma videosu yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Abimle derdim var, o yüzden sen bilmezden geleceksin. Kilidi takacak. Hemen kilitleyeceğiz, kışkırtma videosu yapacağız, tamam mı ona?
Okey.
Tamam, hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi abimin yanına gidiyorum. Yani belli etmemeye çalışacağız. Abi var ya, öyle bir kışkırtma videosu yapacağım ki abi bu sana ders olsun. Bir daha benimle uğraşamazsın. Şimdi oraya doğru gideceğim. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Manyak bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda hepimiz oraya kendimizi bağlayacağız ve TikTok videosu çekeceğiz.
TikTok çekeceğiz. TikTok.
İlk başta deneme amacı olarak abim yapacak.
Ben mi yapacağım?
Aynen.
Taş kağıt makas yapıyoruz arkadaşlar. İlk arkadaşlar bağlayacağız.
İlk ben yapıyormuşum.
Hadi.
Ver anahtarı ver.
Kilit, kilit.
Kilidi ver.
Ben ben ben.
Kilidi ver, kilitleyin.
Manyak bir video. Arkadaşlar Polat'ı öyle bir kışkırtacağız ki. Polat Polat. Bizim benim
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak gördüğünüz bağladı. Çekilin bir gör, görünüyor değil mi? Yaklaştırabilirsin kamerayı. Gördüğünüz gibi göster buraya bakın. Evet. Tamam, yeter yeter. Dur, dur. Evet. Aa şimdi.
Şimdi çözmekte geldi.
Evet şimdi çıkart.
Evet, çözebilirsiniz şimdi. Şimdi kimde Polat, Polat da gelsin, Polat da.
Sen sen.
Evet arkadaşlar, ben mi?
Aynen. Ya şöyle yap, çekil.
<laughs> Hadi hadi.
Ver kilidi.
Evet arkadaşlar, aynen sende.
Sen de mi?
Ama ben takayım. Bir dakika bir dakika. Çekil ve Polat tank.
Arkadaşlar hava bu arada çok soğuk. Hepinizi seviyorum. Oğlum çok sıkmayın lan.
Oğlum bir tamam dur, bir tam çok sıkmıyor. Video amaçlı böyle ya.
Çok sıkmayın.
Gerçek olması lazım. Bir dur abi, bir dur dur. Bir dursana.
Ne nasıl süreyim oğlum ya?
La bir dursana.
Nasıl süreyim lan? Çok sıkıyorsunuz oğlum. Bana niye bu kadar uğraştınız?
<laughs> Biz sana uğraşmadık oğlum. Biz sana uğraşmadık. Dur evet arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Abi kışkırtma videosu çekiyoruz.
Bana çekeceklerdi ama Halil abim bu işi bozdu.
<laughs> Aynen. Bana bana önceden kışkırtma videosu çekmişlerdi arkadaşlar.
Ne kışkırtması lan?
Ben intikamımı intikamımı alırım dedim.
Ne kışkırtması?
Ben intikamımı alırım dedim. Evet arkadaşlar.
Hayır. Hadi.
Görün.
Ne kışkırtması?
Oğlum bak.
TikTok çekmiyoruz mu oğlum?
Yo oğlum, biz sana kışkırtma videosu çekiyoruz.
Video çekmez mi oğlum?
Yo oğlum sana kışkırtma videosu çekiyorsun. Fuat buraya gel buraya. Buraya gel. Buraya gel.
Oğlum hani?
Evet arkadaşlar Ahmet kışkırtma videosu çekiyoruz.
Niye kar gibi dönüyorsun lan?
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz, paslıyor bana.
Hayır. Ya buna şey yapmıyor. Oh. Allah belanı versin.
Dur dur. Dur dur. Bana su getir koş koş. Su getir koş.
Su, su nereye gidecek?
Ayağa bakın. Şu yumurtayı benim kafamdan kırdım işte değil mi? <laughs> Bana su getir koş.
Hayır. Oğlum. Allah dedi. Ben ne sana yaptım lan? Ben sana ne yaptım?
Kafana bak, kafana daha çok sıkıyorum ha. Amına koyayım yumurta kırılmadı lan. Yumurta kırılmadı. Hadi koş su getir su.
Allah belanı versin. Allah.
La su getirin hadi. Evet oğlum ben sana kışkırtma videosu çekeceğim dedim.
Oğlum sizi yiyeceğim lan.
Abi ne oldu abi?
Amına.
Hey!
Allah.
Sana ben kışkırtma videosu yapacağım demedim mi?
Lan getir anahtarı. Oğlum sen yeter.
Sen bekle oğlum. Su gelsin var ya bak ben sana neler yapıyorum abi.
Lan ben de Oğlum Hasan oğlum sen, onlar seni kovmazsan beni.
<laughs> Ha.
Allah belanı versin.
Oğlum bu videoyu yayınlayacağım lan.
Kahpesin amına, kahpesin.
<laughs> Oğlum o ne?
O ne lan? O ne?
<laughs> Su. O ne oğlum? Bekle.
O.
Evet arkadaşlar abi bu kışkırtma videosu çekiyorum.
Ya getir şu anahtarı lan. Zaten donuyorum bak, konuşamıyorum.
Abi sen işi bitti oğlum. İşi bitti.
Oğlum Allah aşkına.
<laughs>
Oğlum Fuat'a bak, konuşamıyorum lan.
Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bunun içine biraz şeker koyuyorum.
Allah belanı versin. Lan ne şekeri?
Suyla karıştırıp kafasına dökeceğim. <laughs>
Allah aşkına oğlum la. Oğlum dünyada hiç sevmediğim şey şeker lan. Amına koyayım.
Dur dur. Aa, Allah lan lan. Sakin ol bro. Sakin ol. Bana yok göster, beni göster arkadaşlar.
Oğlum aşağı ligden benim kanım.
Bakın gel.
Aşağı ligden benim kanım. Oğlum a, a, dünyada en çok sevmediğim şey şeker.
Bak bak görüyor musun? Bak geliyor lan.
Hayır Allah Allah. İstemedim şey şeker. Oğlum hiç sevmediğim şey şeker lan.
Ya buraya göster Fuat, buraya göster.
Hiç sevmediğim şey şeker.
Bana kışma videosu yapmışsın sen.
Hayır istemedim şey şeker. Hayır istemedim. İstemedim şeker. Hayır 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 hayır.
Kafanı göster, kafanı göster, kafanı göster.
Hayır istemedim şey şeker. Hayır hayır.
Dur dur Fuat, biraz uzaklaş, uzaklaş.
İstemedim şey şeker. Allah istemedim şey şeker.
Uzaklaş.
Oğlum.
Bir dakika Polat.
Hayır.
Görüyor musun? Bakın bak şamına bakın.
Bırak, bırak o. Oğlum, Allah.
Uzakta tut Fuat, beni göster.
Oğlum hayır.
Abi oğlum bu sen var ya bana bak benimle uğraşmayın dedim oğlum size şeker.
Bu ödül. Oğlum hayır. Bir tek ben mi uğraştım seninle? Oğlum hayır, senin işin bitti oğlum.
Şeker getir.
Hayır Allah'ım öldün sen, öldün amına koyayım.
İşte bu oğlum kışkırtma lan. Beni oğlum beni iyi dinle.
Hayır.
Benim adım.
Abi fazla.
Hayır Allah.
Benim adım Ali. Benim adım Ali oğlum.
Hayır, hayır.
Benim adım Ali.
Benim adım Halil oğlum.
Lan kapat şunu.
Ha buraya bak Polat, buraya bak.
Hayır.
Oğlum benimle uğraşılmaz dedim ben size. Benimle.
Hayır Allah aşkına.
Aç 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 da içine su koy. İç, aç içine. Aç içine bırak tut su.
Hayır Allah aşkına. Polat.
Bırak suçuna.
Polat.
Heh.
Oğlum anahtarı getir Allah aşkına.
Anahtar benim değil ki.
Oğlum istersen oyun bile yapar.
Kışkırtma budur.
Bak buraya bak buraya.
Hayır benim. Hayır. Gözüme göz.
Aa, buraya bak oğlum. Bir daha bana. Yapacağım oğlum. Aman aman. Aa uzaklaş uzaklaş uzaklaş.
Polat.
Aa.
Lan oğlum abi bittiniz lan.
Polat. Bana bak Polat. Beni
Su koy su su.
görünüyor oğlum. Komple etrafı göster. Şöyle buraya göster buraya.
Oğlum hayır.
Abi göster. Bana sonra beni sonra göstersin bekle.
Hayır.
Abi.
Özellikle benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hala abone diyor oğlum. Bak ya.
Oğlum ben sana yapacağım videoda var ya. Felç olacağım felç.
Aa, bırak atma onu bırak onu geri olsun.
Hayır. Şekeri, şekeri sevmiyorum ama.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Kaç kaç kaç. Eline bidon geçti. Eline bidon geçti.
Bak bak abi.
Evet arkadaşlar, kışkırtma budur budur.
Bırak abi kaldır ha. Yavrum. Oğlum sen hayırdır?
Hayır hayır. Hayır.
Bir daha bana artist yapacağım oğlum. Elim dondu lan. Dur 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 dur. <laughs> Oğlum beni iyi dinle.
Ağzıma şeker aldım.
Beni iyi dinle bak bakın. Benim adım Halil Kartal oğlum.
Ha?
Kimse bana kışkırtma yapamaz. Ben sana dedim.
Videoyu kapat oğlum.
Bana kışkırtma videosu yapma dedim oğlum.
Videoyu kapat.
Kapatmıyorum oğlum. Kapatmıyorum.
Elim dondu oğlum Allah aşkına.
<laughs> Dur lan dur. Lan bana atma. Git lan buradan.
Gözüme şeker girdi.
Video çek, abi çek. Abi çek sen.
Gözüme şeker girdi.
Beni çek. <laughs>
Ay ay çok ay. Kapat.
Çek çek abi çek, biraz uzakta dur, biraz daha dur. Kaç dakika oldu? Üç dakika. Geleceğim öyle düşünüyorum.
Hevesim yok ama derdim çok.
Oğlum beni dinle.
Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor. Sarmadı sanırım bu boktan.
Ver bırak ver ver. Şurada bitti arkadaş. Elimdeki malzemeler bitti.
Ay vurma oğlum çok.
<laughs>
Ay oğlum ben ben. Orası git.
Talaş talaş aç şuna.
Aa, çok eğleniyorum.
Halil.
Çok eğleniyorum.
Şuradaki talaşları yap. Şuradaki talaşları yap.
Dur oğlum bir git lan.
Şuradaki talaşları yap.
Gidiyor, dur dur. Çekiyor ama.
Duş aldım lan.
Oğlum bu pis lan neyse.
Halil.
He?
Oğlum konuşamıyorum. Biraz duş alacağım oğlum ya. Gözüm çok ağrıyor. Gözüm çok ağrıyor.
Evet bak, evet arkadaşlar.
Hayır. Oğlum kameraman. Lan. Gözüm çok ağrıyor gözüm gözüm.
Oğlum yok muydu lan?
Şeker girdi göremiyorum.
Bak.
Temiz su yok mu?
Evet arkadaşlar görüyor musunuz şimdi şimdi?
Allah aşkına yapma.
Aa.
Oğlum çocuk mahvoldu ya.
Çekil çekil Fuat çekil.
Gözüm çok göz görmüyorum görmüyorum.
Yaklaştır kamera yaklaştır yaklaştır böyle, ya, böyle dur kamera yaklaştır kafasına lan kam kamera kafasını göster.
Görmüyorum görmüyorum. Görmüyorum gö gözüme şeker girdi Halil.
Kafasını göster Fuat buraya gel, Fuat buraya gel. La buraya gel, kameraya vuracağım şimdi, buraya gel. Buraya gel. Beni ver, gel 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 buraya gel. Burada dur burada.
Oğlum Halil ben seni ben seni köpek gibi yal Halil ben seni köpek gibi gör, gözüm görmüyor.
Buradan müzik çek. Oğlum benim adım Benim adım Ali Kartal oğlum. Böyle bak Polat, böyle bak. Benim adım Ali Kartal oğlum.
Gözüm gör. Ha, Allah aşkına gözüm oğlum ben seni köpek gibi yalvartmazsam ben de adam değilim lan.
Benim bu kaç dakika? Ha öyle tut, öyle, öyle tut, öyle tut.
Ben seni köpek gibi yalvartmazsam adam köpek gibi yalvartmazsam adam değilim oğlum.
Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Oğlum yapmayan adam değil la, yapmayan adam değildir la.
Oğlum.
Oğlum dur la. Al şu su var la. Öyle tut kamerayı.
Hayır. Gözüm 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 var.
Çek bak çek.
Atma.
Oğlum vurulmuyor da. Evet bakın bir.
Var gözüm gözüm.
Biraz şuraya çek, buraya çek. Şöyle tut. Ha tamam bekle.
Gözüm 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 görmüyor.
Bir dakika bir dakika oğlum dök dök dök. Dök suyu dök.
Oğlum siz bittin.
Bir daha bir daha bana.
Oğlum bu atla sana kışkırtma.
Allah Allah kaç. Kaç kaç kaç.
Kamera vuruyor mu? Kamera vuruyor mu? Ha? Oğlum, oğlum ben sen gel, gel lan çöz ama.
Hatta tamam diyorum bırak onu.
Bunu çöz lan. Çöz, çöz.
Bırak bırak ana. Bırak ver ver kamerayı bana ver be.
Çöz. Çöz, lan çöz.
Kamerayı bana ver be.
Oğlum ben anahtar anahtar yok.
Anahtarı cebimden al anahtarı.
Çöz, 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 çöz.
Anahtarı cebimden al.
Çöz.
Aha dur dur dur. Bir gitme gitme ver şunu. Neyse onu sürecektim de boş ver. Anahtarı cebimden al.
Çöz, çöz.
Anahtarı cebime bak be. Şu cebime şuraya bak, şu küçüğe bak şuraya. Şuraya bak şuraya. Polat. Al git aç aç aç. Kaç. Kaç lan abi anahtarı ver abi ver abi ver.
Oğlum yapamadım.
Oğlum bari. Çöz, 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 çöz.
Yapma.
Kaç. Abi sana abi. Abi görüşürüz.
Oğlum hayır seni köpek gibi yalvartmazsam.
<laughs> Ne oldu abi? He? Ne oldu? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Dün çektiğimiz videonun kapanışını yapmamıştık. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu arada abimin kanalına da abone olursanız çok teşekkür ederim. İyi seyirler dileriz. Teşekkür ederim.